Evet, motosiklet hastalarına güzel bir görüntü. Ayar, aynı ayar demiş. Güzel, çok güzel. Çok güzel ama nasıl gidiyor anlamadım.
Allah şükür emeklerimizin karşılığını hep aldık.
Nasıl gidiyor ama?
Emeklerimizin karşılığını aldık yani.
Ama yere sürtmüyor mu bu?
İleride mi? İleride bir şey yok. Marin Türk var ileride. İleride bir şey yok. Şey var ha. Ee, Rixos'un arkasında şey var. Eğlenmek için yer var da.
Hı.
Biraz tuzlu gelebilir.
Anladım.
Fiyatlar çok uçuk yani, yüksek. Şu tarafa doğru giderseniz şey var. Scorpion'un ilerisinde biraz daha güzel restoranlar var.
Hı.
Yere sürtmüyor mu bu giderken?
Şey e, kaç kaç tane marina var burada?
Abi burada kaç tane var? Ee, Marin Türk var şurada bir tane.
Hı.
Şurada Muçe var belediyenin. İleride